Merhabalar, yaklaşık şu anda 65 metrede 2 dik su, 15 ton suyumuz mevcut. 5,5 beygir 4 kW pompamız var. Kurulu gücümüz 5.4 kW. Şu anda akşam saat 5'i 20 geçiyor ve yaklaşık 35 Hz alıyoruz. Bunun tekrar yarın 50 Hz'de denemelerini yapacağız. Müşterimize hayırlı olsun. 14 adet 380 watt panellerimiz seri olarak bağlanmakta. Şu anda 33.60 Hz almaktayız.